Değerli Rehber TV izleyicileri, kıymetli Doğa ve İnsan programı takipçileri, yeni bir macera, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu hafta gezimizde Kahramanmaraş ilimizdeyiz. Kahramanmaraş ilimizin Düzbağ kasabası ilçesi, oraya bağlı Helete denilen bölgedeyiz. Helete Kanyonu. Gaziantep'in içme suyu buradan gidiyor. 2050 yılına kadar yapılmış bir projeydi burası. Buranın suyu çok soğuk ve çok güzel. Debisi çok fazla. Yaklaşık 35 kişilik bir ekiple geldik. Bugünkü rehberler de benim. Malumunuz gördüğünüz gibi can kurtaran yeleğimi de aldım. Suya batmamak için, çünkü kuvvetli su var burada. Rehber olduğum için yer yer derin yerler var. O derin yerlerde kendimizi kurtarmak adına, çünkü su çok kuvvetli. Onun için ben bu can yeleğini giydim efendim. Çok güzel bir kanyon. 4 yıl önce gelmiştik buraya. Muhteşem bir suyu var. Çok muhteşem görselleri var. Hep birlikte oraları göreceğiz. Sizlerle birlikte adım adım gezeceğiz inşallah. Kanyonun girişi burası. Bir hayli tehlikeli bölgeler bizi bekliyor. İnşallah sağ salim kazasız belasız arkadaşlarımızı buradan indiririz. Geldik sulu bölgeye. Kanyona iniş yaptık. Şimdi bu suyun içinden geçeceğiz. Birçok yerde suyun içine gideceğiz. Tehlikeli, maceralı yollar bizleri bekliyor. Su buz gibi.
Evet, zorlu geçişlerimiz. Buralar suyun derinliği ve debisi ayrı bir dert. Suyun soğukluğu da apayrı bir dert.
Ay! Geliyor, geliyor.
Evet.
Geliyor Fatih'in aslanları.
Kulübümüzün medarı iftiharı Sadık.
Kenardan kenar.
Sanki biraz soğuk değil mi biraz böyle?
Aynen, çok soğuk.
<laughs> Çok soğuk.
Çok soğuk.
Nasıl abi su? Çok soğuk.
İlk kez girdim.
Buz gibi su.
Alışırım ya. Osmaniye'nin daha gibi.
Osmaniye'de böyle soğuk su yok. Daha soğuk.
Var var.
Çok soğuk.
Düz içi. Arkası düz içi.
Ekibe katılan arkadaşlar geriden geliyorlar. Ben birçoğunu çıkarttım ama hala burada suyun içinde bekliyorum. Millet bir hayli badireler atlatıyorlar. <laughs> Özellikle suyun soğukluğu çok bizi sıktı. Arkadaşlarımız işte böyle görüyorsunuz çantalarını kucaklayıp geliyorlar. Nasıl?
Güzel.
Soğuk mu sanki?
Yo, sıcak.
Sıcak değil mi?
Abi bayağı sıcak ya.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben yandım ya.
Yandın değil mi?
Poşet vardı ama.
Değerli izleyicilerimiz, birinci bölgeye geçtik sulu.
Orada poşet var mı poşet?
Şimdi yine buradan suya gireceğiz. Şu kayanın olduğu yere kadar. Buradan da suyun içinden yine donarak, üşüyerek gideceğiz. Hadi buyurun gidelim. Maceramız devam ediyor tüm heyecanıyla.
Değerli izleyicilerimiz, güzel manzaralar eşliğinde maceramız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi burada biraz geniş yer bulduk. Orada dinlenip ekip arkadaşlarımızı bekleyeceğiz. Herkes sudan geçsin. Bir hayli üşüdü millet. Buz gibi oldular. Bir yandan da çelik gibi olacaklar böyle. İşte manzaramız böyle bu şekilde güzel devam ediyor maceramız. Katılımcıların genel ekserisi suyun soğuk olduğundan şikayetçiler. Ağustos ayının ortasındayız. Çok sıcak mevsimdeyiz. Ona rağmen buranın suyu gerçekten buz gibi. Burası tam Kahramanmaraş'a ait ama Kahramanmaraş, Adıyaman illerinin tam böyle sınırındayız. Belki de bu dere ayırıyordur. Tam Adıyaman sıcaklığı da geliyor buraya. Onun için burası hem sıcak, dışarı çıktınız mı, suyun içine girdiniz mi buz gibi su. Hakikaten çok soğuk bir suyu var buranın. Değerli izleyicilerimiz, şimdi burada biraz mola vereceğiz. İlk yüzme durağımıza geldik. Şimdi burada biraz balıklama, ayaküstü suya atlayalım, yüzelim inşallah. Hadi buyurun. Hamdi, atla. Bura yüzme yerimiz. Yok yok, sıkıntı yok. Su senin.
Ayaklar çok gerideydi başkan.
Çok güzel atladı. Bravo.
Kendinizi çevirin. Bir dakika dayı. Değerli izleyicilerimiz, geldik maceramızın can alıcı noktalarından bir tanesine. Buradan karşıya geçmemiz lazım ama suyun debisi çok kuvvetli. Burada ip çıkaracağız. İnşallah karşıya geçip orada bir yere bağlayıp ipi emniyet aldıktan sonra tek tek arkadaşlarımızı buradan karşıya geçirmeye çalışacağız. İnşallah sağ salim. İzleyicilerimiz, sudaki maceramız devam ediyor. İpi bağladık. Arkadaşlarımızı, katılımcılarımızı bu ipten karşıya geçiyoruz. Allah muhafaza buradan bir kapılırlarsa kayaların arasına sıkışıp boğulabilirler. Çünkü daha önce başımıza geldi. Onun için bu can yeleklerini aldık. Bir tane can yeleği, bir tane de can kurtaran şamandır aldık. O da İlhan arkadaşımızda görüyorsunuz.
Gel yakışıklı.
Ben geçerim buraya.
Allah'ını ama işte bu erkekler yanında bu işler. Her yer erkeklik yapma. Ne yaparsın?
Aynen öyle bir şey.
Özcan, al bak burada oldu.
Ay.
Tamam. Oraya çıkma, oraya çıkma, oraya çıkma.
Ekip arkadaşlarımızla birlikte maceramız devam ediyor burada. Ben suyun ortasında durdum. Arkadaşlarımız da ipin orada. Gelenlere yardım ediyoruz ve Allah muhafaza olarak kapılan olursa kurtarıyoruz inşallah. Değerli izleyicilerimiz, işte buranın en güzel manzaralarından bir tanesi de burası. Görüyorsunuz. Yeşilin, mavinin tonu, su ve böyle kanyonun arasında, kayaların arasında muhteşem bir yer var. Şu ilerlere geç, burada mola vereceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Ve orada da ikinci yüzmelerimizi yapacağız, yüzüşlerimizi yapacağız. Vaktimizi burada geçireceğiz. Şimdi bu maceralı alandan maceramız devam ediyor.
Değerli izleyicilerimiz, son durağımıza geldik. O büyük çınarın altında arkadaşlarımız oradalar. Orada oturup yemeklerimizi yiyeceğiz. İhtiyaçlarımızı gidereceğiz inşallah. Dinleneceğiz. Onun biraz ilerisi daha var. Oraya gitmeye çalışacağım. Orası kayalık, iki taraf dar bir kanyon orası. Yüzerek bir şeyler yapmaya çalışacağız inşallah orada. Birazdan tekrar görüşürüz. Titreyerek de olsa efendim bu buz gibi sularda yüzüyoruz. Az önce kayanın oraya kadar gittim geldim. Şimdi üşümeye başladım hakikaten. Çok soğuk.
Donuyor. Burası soğuk değil mi? Yapma ya. Başkan ben de atlayacağım. Kafaya koymuşum. Allah'ım. Atlasın mı? Evet. Hop. Hoppa. Hoppa. Abi
Oh çok sıcak, çok. Bu sefer biraz titriyor.
Ben görmedim. Hadi yürü. Nerede?
Değerli izleyicilerimiz, bu son durağımıza veda ediyoruz. Yüzdük, yemeklerimizi yedik, ihtiyaçlarımızı giderdik. Şimdi ise dönüşe geçiyoruz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte bu güzel manzaraları son kez sizlere gösterelim dedik. İşte bu güzel manzaralar eşliğinde dönüşe geçiyoruz. Programımız yavaş yavaş sona doğru geliyor. Yolda bir iki detay daha görürsem sizler için tekrar kayda alacağım inşallah.
Yerde de var. Ben bana bir yerde geçiler.
Güzel manzaralar eşliğinde bitişe doğru gidiyoruz. Programın sonuna doğru ve geldiğimiz bölgeye doğru. Bir arkadaşımız düştü, ayağından sakatlandı ama şükür ki ciddi bir şey yok. Yine toparlaya toparlaya gidiyor. Çok zor bir yer. Burada yardım için ne ambulans gelir ne kurtarıcı gelir. Görüyorsunuz nasıl bir kanyonda, bir vadide olduğumuzu. Devam ediyor maceramız. Değerli Rehber TV izleyicileri, bir maceramızın daha sonuna geldik. Kapanış videosunu çekmeyi unuttuk efendim, böyle yolda bir yerde dinlenmeye geçtik. Orada çekelim dedik. Çünkü bir hayli maceralı geldik, üşüdük, düşe kalka geldik. Böylelikle bir maceramızın daha sonuna geldik. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.